Ünlü oyuncumuz Başak Dizer Tatlıtuğ'un mutlu aile fotoğraflarını sizler için paylaşım ediyoruz. Eşi Kıvanç Tatlıtuğ'la birlikte Bodrum tatiline gittiler. Tatilden yepyeni gizli görüntüleri geldi. Hemen sizlerle paylaşım ettik. Ünlü oyuncumuz Kıvanç Tatlıtuğ Bodrum'da yeni bir lüks tekne aldı ve kendisi kullandı. Eşi Başak Dizer'e binerken yardım etti. Oğlu Kurt Efe ve yakın arkadaşları Özge Özpirinç ve onun ailesiyle birlikte tatil yaptılar.